Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili olarak zor kişiliklerle iletişim konusundan bahsedeceğiz. dokuzuncu modülün son iki dersi on dört ve on beşinci derslerin özetini yapacağız. Ardından da bu konuyla ilgili soru çözümümüz olacak. Uzunca bir özet olduğu için hızlı bir şekilde başlıyorum. Zor kişiliklerle iletişim, zor insanın tanımı ve davranışları. Aynı ortamda bulunulduğunda kişide öfke, huzursuzluk, korku, endişe, sıkıntı gibi duygular yaşatan, dinleme, anlama, anlaşma ve uzlaşma konusunda bilgi ve beceri eksikliğinden kaynaklanan sıkıntıların ortaya çıkmasına sebep olan insanlardır. Hem kendileri hem de yakın çevresi için yaşama sevinci ve yaşam enerjisini azaltan, bireysel ve kurumsal verimliliğe, motivasyona zarar veren etkilerinden dolayı son yıllarda inceleme konusu haline gelmiştir. Kişinin zor insan olup olmadığına karar vermek için bir davranışın kişilik özelliği ile ilişkilendirilebilmesi için devamlılığı ve farklı ortamlarda aynı anlayış ve davranış kalıplarının gözlemleniyor olması önemli bir kriterdir. Sıklıkla ve aşağı yukarı her ortamda zor iletişim kurabilen, dostane tavırdan uzak, anlayışsız, dinleme ve empati becerisi sınırlı, ötekine karşı ön yargılara sahip bir tutum sergiliyorsa zor insan olma ihtimali güçlüdür. Bir insanın gözlenebilir anlama ve anlaşılma çabası onun zor insan olmadığının önemli bir göstergesidir. Temelinde de dinleme becerisi yer alır. Diğer bir ifadeyle dinleme becerisine bakılarak bir kişi hakkında önemli ipuçları elde edilebilir. Zor kişilik nasıl ortaya çıkar ve gelişir? İletişim, kaynaktan alıcıya bir kanal kullanılarak mesajın iletilmesi ve alıcıdan da kaynağa geri bildirim verilmesi şeklinde işleyen iki yönlü bir süreçtir. Doğduğumuz andan itibaren diyalog içinde olduğumuz insanlardan en iyi geri bildirimi almak için nasıl davranmamız gerektiğini öğreniriz. Gelişim psikologları kişiliğimizin temel öğelerinin çok küçük yaşlarda oluştuğunu söylemektedir. Başta anne ve babamız olmak üzere model aldığımız kişilerden gördüğümüz karşılık, tutum ve tavırlar zaman içinde kendi davranış kalıplarımıza, tutum ve değer yargılarımıza dönüşür. İnsanın çocukluğunda özellikle ebeveynleriyle oluşturdukları iletişim tarzı ileri yaşlarda başka insanlarla iletişim kurarken aynı şekilde kullanılır.
Tüm insan davranışları varlığını sürdürmeye, kişilik bütünlüğünü korumaya dönüktür. Bazı insanlar bunu sağlamak için sağlıklı tutumlar edinirken bazıları defans mekanizma, mekanizmalarını abartı kullanarak sağlıksız ya da patolojik tutum ve davranışlara başvurur. Genelde zor insanlar kötü niyetli değildir. Hayatlarını kendilerini korumak üzere kurmaya çalışırlar çünkü dünya adaletsiz ve onlar da kurbandır. Zihinlerinde bir karmaşa vardır. Bu da onları hayatta gerçekten yapmak istediklerinden alıkoyar. Dünya görüşlerini destekleyecek sürekli bir kanıt arayışı içindedirler. Zor insan tanımına giren kişilerin kategorileri. Kurumsal yapı içinde değerlendirdiklerinde üç grup insan. bir. İnaktif. En belirleyici özelliği aşırı uyum davranışı sergileme, evet efendim olarak da isimlendirilen davranış iletişim. Kendi görüş ve düşüncelerini ortaya koyamazlar. Otorite olarak gördüklerinde sorgusuz katılırlar. Yatan mutlular olarak da tanımlanırlar. İkincisi reaktif. En önemli özelliği hemen her görüş, düşünceye ve veya öneriye spontane karşı çıkmaları, muhalefet etmelidir. Bir öneri veya karşı görüş de bildirmezler. Karşı çıkmak için karşı çıkma bir yaşam biçimidir. İçinde bulundukları kurum için bir artı değer yaratamazlar. üç. Proaktif. En sağlıklı davranış ve sorun çözme yöntemine sahiptir. Hem sorgular hem çözüm önerir. Yapıcı, uzlaşmacı ve amaca yöneliktir. İnsanların sorunlar karşısındaki duruşu bakımından üç grup kişilik. bir. Sağlıklı insan. Sorunların farkındadır. Sorunu çözmek için gözlenebilir çabalar sergiler. Bu çabaları amaca yönelik, uzlaşmacı ve yapıcıdır. En bilinen ifadeyle amacı üzüm yemektir. iki. Normal insan. Sorunların farkındadır. Ancak o sorunları çözmek için bir çaba harcamaz. Benim adım Hıdır, bildiğim budur. Böyle gelmiş böyle gider diyenlerdir. Üçüncüsü sağlıksız insan. İki defans me- mekanizmasını sıklıkla kullanırlar. Bunlar neden bulma ve yansıtmadır. En önemli eksikliği ben sorumluyum diyememelidir. Zor kişilikler yaşam enerjilerini nasıl harcadıklarına bakılarak da tanınabilir ve gruplandırılabilirler. Yaşam enerjisi her türlü etkinlik, sorun çözme, üretkenlik ve mutluluğumuz üzerinde etkili olan içsel bir güç olarak tanımlanabilir. Genellikle üç ayrı enerji kaynağının birleşiminden ortaya çıkar. Fiziksel enerji, beden sağlığımız, beslenmemiz, uyku düzenimiz ve benzeri. İkincisi zihinsel enerji, düşünme, okuma, problem çözme ve benzeri.
Üçüncüsü de duygusal enerji, kendimize kendimizin biçtiği değer. Bu üç enerji birbiriyle etkileşim halindedir. Mutsuz ve verimsiz insanın düşünce ve davranış tarzları. bir. Genellikle geçmiş ve gelecekte yaşarlar. Şimdi ve buradayı ıskalarlar. iki. Mazeret üretmekte, suçlu bulmakta ustalaşmıştırlar. üç. Kurban rolünü sıklıkla oynarlar. dört. Negatif, seçicidirler. Yaşam alanlarında mevcut olan ya da sahip oldukları iyi ve olumlu şeyleri görmezler. beş. Beyinlerini adeta kuruntu üretim fabrikası gibi kullanırlar. altı. Bazıları ise herkesi memnun etme çabasını o derece abartırlar ki kendi duygu, düşünce ve ihtiyaçlarını neredeyse hiç önemsemezler. yedi. Her şeyi kontrol etme çabası içinde olmak da yaşam enerjisini ziyan etmenin bir başka yoludur. Eski bir yazıttan, Tanrım bana değiştirebileceklerimi değiştirebilmem için güç, değiştiremeyeceklerime katlanmam için sabır, ikisini birbirinden ayırt edebilmem için de akıl ver. Zor insanlarla birlikte yaşamak ve çalışmak konusunda yöntem ve öneriler. Zor kişiliklerle yaşarken yapılması önerilenler, edilgen bir şekilde onlara boyun eğme ve davranışlarını onaylamayı değil, etkin bir şekilde onlardan kendimizi korumayı içerir. Her türlü insan karşısında model davranış sergilemek yapılabilecek en doğru davranıştır. Bir insanın geliştirebileceği en değerli beceri iletişim becerisidir. Bir insanın yaşam doyumu, mutluluğu ve verimliliği iletişim becerisiyle doğru orantılıdır. Zor insanlarla birlikte yaşamak ve çalışmak konusunda da en temel öneri budur. Zor kişilikler karşısında sergilenmesi gereken iletişim becerisi, verilmesi gereken mesaj, dolaysız, hemen, açık bir şekilde, dürüstlükle, karşısındakini incitmeden iletilmelidir. Zor insanlarla iletişimi büyük ölçüde imkansız kılan veya sorunu daha da ağırlaştıran tutumlar ise şöyle özetlenebilir. Aynen karşılık verme, problemi ele almak için yerine savunmaya geçme, söylenenlerin ne anlama geldiğini dikkate almama, ürkme ve şaşırma, tepkisiz kalma, öfkeden dili tutulma, o anda bir şey düşünememe. Reaktif, sadece eleştiren ve saldırgan kişilik üzerine bir örnek. Kendilerini enerji küpü sanırlar. Ne var ki bu enerji yapıcı değil, yıkıcıdır. Kendilerini güçlü gösterme ihtiyacı duyarlar.
Bir tür suçluluk duyarlar çünkü başkalarından onları zayıflarının her an farkına varacakları endişesi taşırlar. Yalnızlık çekerler, saldırgan tavırları nedeniyle insanlar onlardan uzak durur. Tehdit altında olduklarını düşünürler, sıkıntıdan bunalırlar. Kötümser, negatif seçici, zor kişilik üzerinden bir örnek. Kendilerini gelecek başarısızlıklara karşı korumaya çalışırlar. Nadiren bir işi tamamlamak için öneri getirirler. Sizin getirdiğiniz önerilere de hep olumsuz yaklaşırlar. Temel psikolojik ihtiyaçları güvenliktir. Kendilerinin ortaya koyacakları olası bir başarı bile onları korkutur. Bu iki örnekten yola çıkarak insanı zor kişi yapan korkudur. Çözümü insanların özellikle psikolojik olarak güven içinde olduklarını deneyimlemeleri ve bunu uzun bir süre içinde test ederek ikna olmalarıdır. En önemli tavsiyelerden biri de her türlü olumsuzluk ya da kışkırtma karşısında bile soğukkanlılıklarını, sakinliğini koruyabilmektir. Kafamızın içinde bir trafik lambası olduğunu düşünerek kışkırtma ve olumsuzluklar karşısında kırmızı ışığı yakarak durmak, sarı ışığı yakarak düşünmek ve seçenekleri görüp değerlendirmek, yeşil ışığı yakarak tepki göstermek hem kendimiz hem de karşımızdaki zor kişilik için en sağlıklı yoldur. Tüm bu önerilerin işe yaramayacağını düşünüyorsanız son olarak şunu tavsiye ediyorum. Zor insanlar ile aranızda mesafe koymayı öğrenin. Zor kişiliklerle araya mesafe koymada uygulayabileceğiniz yöntemler. Kırık plak. Dikkatle düşünüp kendinize bir kırık plak cümlesi hazırlayın. Zor kişinize kendisini duyduğunuzu belirtip bu kırık plak cümlesini üst üste tekrarlayın. Örneğin, söylediklerini duydum ve bugün konuşacak durumda değilim. Konunun içeriğini bırakıp ilişkiyi tanımlama. Zor kişiniz alışılmış davranışları sergilemeye başladığında söylediklerini aldırmayıp yaptığına işaret etmek. Örneğin, konuşmayı bu şekilde sürdürürsek nereye gideceğimize karar veremeyeceğiz. Ortam değişinceye kadar konuşmaya ara verme. Karşıdaki kişinin öfkesinin, dırdırının ya da suskunluğunun nedenini tümüyle göz ardı edip konuşmayı ertelemek. Gördüğüm kadarıyla şu anda öfkelisin. En iyisi bu konuyu öğleden sonra ele alalım. Bir diğer öneri, kendinden emin erteleme. Zor kişinize göstereceğiniz tepkiyi sizin daha sakin ve kafanızın daha duru olduğu bir zamana bırakmak. Örneğin, şu anda bu konuyu konuşmaya hazır değilim. Sislendirme.
Karşınızdaki kişinin isteğini ve görüşlerini kendi sözlerinizle kısaca özetlemek, böylece onu dinlediğinizi ve anladığınızı göstermiş olursunuz ve kendi düşündüğünüz şekilde tutum almak. Örneğin bu konunun sizin için çok önemli olduğunu anlıyorum. Maalesef şimdi işe gitmek zorundayım. Belli başlı zor kişilikler karşısında takınılması gereken tutum ve sergilenmesi gereken davranışlar. bir. Saldırgan kişilikler. Biraz boşalmalarına izin verin. Kibar davranmaya kalkışmayın. Adlarıyla hitap etmek gibi bir yöntemle dikkatlerini çekin. Oturtmaya çalışın. Oturan kişi daha saldırgan olur. Göz teması kurun. Düşündüklerinizi etkili ve kendinizden emin bir biçimde ifade edin. Söylediklerini tartışmayın. Sözlerini kesmeyin. Dostça davranmaya hazır olun. Sürekli yakınanlar. Kendinizi sorumluymuş gibi hissetseniz de sabrınız taşsa da dinleyin. Söylediklerini başka sözcüklerle ve kısa cümlelerle kendisine tekrarlayarak esas söylemek istediklerini saptamaya çalışın. Görüşlerini o an makul bulsanız bile sakın söylediklerini onaylamayın ya da kendisinden özür dilemeyin. Suçlama, savunma, karşı suçlama, kısır döngüsüne düşmeyin. Yorum yapmadan olguları belirtin. Özgül, açık uçlu sorularla kendisini sorunu çözmeye yönlendirin. Hiçbiri işe yaramazsa peki sen ne öneriyorsun diye sorun. Üçüncüsü suskun tepkisizler. Suskunluğun, tepkisizliğin ne anlama geldiğini yorumlamaya kalkışmayın. Suskunu konuşturmaya çalışın. Açık uçlu sorular sorun. Yanıtı sabırla bekleyin. Sessizliği kendi konuşmalarınızla doldurmaya çalışmayın. Olaylarla veya durumla ilgili kendi yorumunuzu yapın. Tekrar açık uçlu sorular sorun. Eğer suskununuz konuşmaya başlarsa yorum yapmadan dinlemeye gayret edin. Suskununuz tepkisiz kalmayı sürdürüyorsa görüşmeyi kesin ve tekrar görüşmek üzere bir zaman belirtin. dört. Kötümserler. Kendinize ve ekibinizi koruyun. Kötümserliklerini size de bulaştırabilirler. Geçmişte benzer durumların nasıl başarıyla aşıldığını iyimser ama gerçekçi bir dille anlatın. Değişik seçenekler üzerinde görüşüyorsanız ilk önce en kötü durumda ne olabilir? Bunu siz gündeme getirin. Kötümserin seçeneklerini, söylediklerini gelecekte aşılması gerekebilecek sorunlar olarak görün. Ne yapacağınızı kaçamaklar yapmadan doğrudan ifade ederek kendi başınıza davranmaya da hazır olun. Her şeyi inceleyip sık dokuyanlara bir kere de kendilerini hazır hissetmeden harekete geçmeyi önerin.
beş. Çok bilmişler. Bu kişiler dayanılmaz bir mantık silsilesi ve bilgilerine olan güvenleriyle sizi aptal, beceriksiz konumuna düşüren ve savunmaya zorlayan insanlardır. Bu kişilere iletişim kurmak için önceden düşüncelerinizi sıraya koymanız ve birlikte ele alacağınız konuyla ilgili hazırlıklar yapmanız gerekiyor. Söylediklerini kabul etmek istemiyorsanız en etkili yöntem soru tekniklerini kullanmaktır. Yapılacak işlerin gözden geçirilmesini sağlamak için ek bilgi vermesini sağlayacak sorulardan yararlanın. Çok bilmişlerin arasında uzman olmadıkları halde uzmanmış gibi konuşan, yarı bilgili hallerinin kısmen farkında olan ve aldıkları yarım yamalak bilgileri aceleyle olayın bütünüymüş gibi sunanlar da vardır. Bunlar karşısında da doğru olguları sanki başka bir seçenekmiş gibi mümkün olduğu kadar tasvir edin. Özet kısmımızı tamamladık. Bir sonraki videoda da bu konuyla ilgili soru çözümlerimiz olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.